Ne oldu, konuştunuz mu Gönül Hanımlarla?
Yok, kapıyı çaldım, açan yok.
Ay Allah ya. Yani yürüyüşe falan gitmiş olmasınlar.
Tamam da o zaman telefonlarını niye açmasınlar ki? Ay ya, mesaj geldi Gönül'den. Ee, Meltemciğim kusura bakma açamıyorum. Çocukların veli toplantısındayız. Akşam çaya geliriz.
Ee, iyi bari. En azından mesaj yani.
Evet ama benim yine de içim rahat etmiyor. Bir acayiplik var.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Dünür Hanım geldi.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Meltem Hanımcığım. Nasılsınız?
İyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız? Buyurun lütfen. Buyurun.
İyiyiz, iyiyiz.
Eh ben de bir çay getireyim bari hemen.
Madem o kadar ısrar ettiniz, içeyim bari. Huy! Dedim geleyim de dün akşamın bir kredini yapalım da baş başa. Kim nasıldı, ne giydi, en güzel ben miydim? Ha Özlem'in kafasındaki tel neydi mesela?
Çok iyi yapmışsınız. Keşke Rıza Bey de gelseydi, beraber sohbet ederdik.
Yok, Rıza da Haluk Bey'in ofisine gidecekti kritik yapmaya. Ama onun kritiği bizimkinden başkadır.
Nasıl yani?
İlk defa size katılmayırım. Daha özel ne olabilirdi? Sonuçta Rıza ve Sultan'ın malikanesine geliyor.
Dün akşam her şey kusursuzdu. Bir kere daha teşekkür ederiz. Sağ olun.
Peki o kırmızı saçlı kıza ne demeli? Uy, kırmızı rengine bir hakarettir onun saç rengi. Hiç beğenmedim.
Ya niye ödüyorsunuz? Bence çok şeker.
Tizim.
Ödüyorum.
Seninle de dedikodu yapmak ne kadar zormuş Dünürcüm ya. Beğenmediğin kimse yok.
Var aslında da neyse.
Çayım bitti.
Alayım ben onu.
Sultan Hanım, acaba diyorum siz Rıza Bey'le konuşsanız da bu fotoğraf konusu çok fazla uzamasa.
He. Ha bunu yaptırırken çok acıdı mı? Yok. Nerede yaptırdın bunu? Beni de götür oraya da. Bak benim de kafamda buna benzer bir şey var. Gidelim beraber yaptırayım ben de. He?
Ee, Sultan Hanım kendi rekorunuzu mu kırmaya çalışıyorsunuz?
Anlamadım. <clears throat>
Emine bir çay daha alır mısınız diye soruyor.
He, sen içecek misin?
Yok, ben daha birinciyi bile bitiremedim. Yeter bana.
Ben de anlayacağım o zaman. Teşekkür ederim.
Evdeki bütün çay rezervini bitirdik zaten.
Kankacığım nerededir? Gelmişken onu da görseydik de.
Ya ben de bilmiyorum nerede olduğunu, sabahtan beri konuşamadım.
Ben de aradım, mesaj attım, cevap vermedi. Hayret ettim. Hiç böyle yapmaz idi. Kalkı gidelim onu da, orada da çay içeriz.
Ee, yok gitmeyeyim, zaten evde değil.
Öyle mi? Bana bu bilgi verilmedi. İlginç.
Çok.
Meltem Hanımcığım, sen de fark ettin de kankacığımla kocasının arası dün akşam bir soğuk idi. Araları bozuk idi. Normal tabii. Kocasının eski karısı bütün gece burnunun dibinde. Uy, ne oldu mu şaşırdım. Nasıl rahatsız oldu kankacığım, nasıl rahatsız oldu? Kesin gelmeden Tuna Bey'le kavga ettiler.
Öyle mi? Ben hiç fark etmedim.
Yo, ben hemen fark ettim. Kesin bilgi yay. Aralarında soğuk rüzgarlar esiyor.
Yok ya, bir şey yok aralarında. Her şey yolunda. Olsa ben bilirim.
Vardır aralarında bir şey, vardır.
Yoktur.
Vardır.
Yoktur.
Vardır. Vardır, vardır diyorum da vardır. Belki sana söylememiştir. Vardır. Aralarında soğuk rüzgarlar esiyor.
<clears throat> Simay'ın abileri nasıl? Keşke onlar da gelseydi dün akşam.
Ha bu silinince çıkar mı ya dövme?
Yok.
He, güzel yapsan da çıkmay mı?
Yok.
Güzel, sevdim. Çok güzel. Ne bu? Meltem Hanımcığım, dövmemi nasıl buldunuz? Bu dövmeden dünyada sadece iki kişi de var. Bir sende bir de bende. Uy.
Sultan Hanım, bu çok özel, çok kişisel bir şeydi.
Ha.
Niye benim dövmemin aynanı yaptırdınız?
Evet. Sana mı soracağım dövme yaptırırken? Beğendim, gördüm, yaptırdım. Ayrıca bana daha çok yakıştı. Meltem Hanım. Meltem Hanımcığım. Meltem Hanım. İyi misiniz?
İyiyim. Sağ olun, iyiyim. Sultan Hanım, nişan tarihiyle ilgili bir şey düşündünüz mü acaba?
Ha öküz çatlatan Safiye'yi sen de sevmedin da. Nasıl bakay kenafir kenafir ya?
Meltem Hanım, dedikodu konusunda antrenman yapmak isterseniz sizi Kükrek Kadriye'nin kadrosuna alabilirim. Yani kurs hızlandırılmış kursu var onun, alabilirim. Yetişemiyorsunuz siz Sultan Hanım'a.
İstemem, sağ ol. Ee, Sultan Hanım, benim hiç bu konularla ilgim olmaz. Yani ben tanımadığım insanların giydikleriyle, konuştuklarıyla, özel hayatlarıyla hiç ilgilenmem.
Aa, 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 aynı, aynı ben. Benim de hiç işim olmaz böyle şeylerle biliyorsun.
Biliyorum.
Aa, güzellik merkezinden mesaj attılar. Solaryum randevum vardı, geç kalmayayım diye.
Siz solaryuma mı giriyorsunuz?
İlk defa gireceğim. Tenimin rengi aynen sizinki gibi olacak Meltem Hanımcığım.
Ee, <clears throat> Sultan Hanım, siz Rıza Bey'i ikna etseniz de şu fotoğraf konusu çok uzamasa.
He. Ben o saçımın rengini böyle yapmak için açsalar yanar mı benim saçım?
Yok.
Değilsin.
Hı.
Uh, ne güzel. Haydi selametle. Görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.